Günaydın herkese. yirmi bir on iki iki bin yirmi bir dinozor takvimine not düşüyorum. Efendim, bir salı günü. İşimizdeyiz. Şükür işimizdeyiz di-, diyorum. Neden? Bunca sıkıntıya rağmen Covid aşımız olduğumuz için yine tuş olduk. Üçüncü aşımız olduk. Tuş olduk ve evdeydik. Ateş, üşüme, titreme, ondan sonra halsizlik, alerji hastası olduğum için beni biraz fazla etkiliyor tabii ki. İki gün dinlenmeden sonra kavuştuk. Normal hayatımıza döndük. Aman evde oturmak korkunç bir şeymiş. Dört duvar üzerimize geldi. <laughs> İşimizdeyiz şükür. Şimdi size çok komik bir şey anlatacağım. Yani ülkenin gittiği yeri bir görüyorsunuz. İşte o açıklamalar, dövizin inişi, çıkışı, faizler bilmem. Onların hiçbirisini anlatmayacağım size. Geçen defasında indirimli elektrikli fa-, elektrik faturalarının iptal edildiğini söylemiştim. Onunla ilgili fatura geldi. Şimdi indirimli elektrik faturası diye üç sene önce bize imzalatmışlardı ya bunu. Madem o indirimli <laughs> değilmiş, bindirimliymiş. Ondan sonra ben şimdi yeni faturam geldi. Eskisinden yüz elli lira daha <laughs> düşük. Yani demek ki üç senedir bunlar bana indirimde deyip faturaları ödetiyorlarmış. <laughs> Durum bu. Ağlanacak halimize gülüyoruz. Anlatmak istedim. Hadi bugün gülümsemeniz benden. Seviyorum hepinizi. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.